Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine elmas harcama videosu yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar dışarıya çıkamıyoruz. Elması zar zor yükleyebiliyorum arkadaşlar. Bugün de kız arkadaşım, yani kız arkadaşım dediğim kankam arkadaşlar, yanlış anlamayın. Zaten onu tanıyorsunuz az çok. Beyza adı, Daisy Beyza adı. Arkadaşlar o kendi elmas yükledi. Ben de dedim ki hesabını ver. Yani hesabını ver. İçinde videomu çekeceğim. Hem bana video çıkar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni kanal açacağım. Ona da destek olursanız gerçekten de çok sevinirim. Bugün yarın söylerim arkadaşlar kanalımı. O kanalın içinde arkadaşlar nasıl YouTube'a başladım, nelere dikkat ettim arkadaşlar, neleri çekiyorum. Yani arkadaşlar her şeyi anlatacağım sizlere, böyle YouTuber olmak isteyen. Yani ben daha YouTuber olmadım ama böyle arkadaşlar biliyorum bazı şeyleri. Umarım arkadaşlar sizlere bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Yani onu da takip ederseniz sevinirim. Yakında arkadaşlar videosunu da çekeceğim. Hepsini detaylı detaylı anlatacağım arkadaşlar. Instagram'dan zaten hepsini soruyorlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle like atıp kanala abone olursanız gerçekten de çok sevinirim. Bir de arkadaşlar Instagram'dan da bana yazın. Oradan sizlerle birlikte yani konuşuyoruz arkadaşlar. Bazılarını hikayemde paylaşıyorum hatta. Bazılarını da takip ediyorum arkadaşlar. Yani konuşursak böyle arkadaşlık falan kurarız arkadaşlar. Yani hatta adımı da söyleyeyim. ff.kadir.47211 arkadaşlar. Takip edin. Yazın bana arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar mağazaya girmek istiyorum. Çünkü istediği 3 şey vardı. Bir de maskeyi de aldık. Bundan sonra arkadaşlar belki kendi şeyimde, kendi hesabımda elmas harcarım. Yani kendi hesabımda da bir 500-600 elmas mı vardı, ne vardı? Hemen şöyle nereye bakacaktık? Hemen şöyle arkadaşlar. Dur ya. Dur, yerini unuttum ben. Heh, çanta falan vardı arkadaşlar. Çantayı istiyordu. Hemen şuradan bu çantayı alacağım arkadaşlar. Hemen indirim kuponuyla alıyorum. Hızlı kuşan diyelim arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Şuradan da bir tane kız kıyafeti vardı arkadaşlar. Üst vardı, bir de alt vardı. Oyun baya çok donuyor ya gerçekten de. Yani sebebini hiç bilmiyorum. Ne kadar uygulama video falan silsem de. Arkadaşlar abu da vardı. Ben şöyle alalım arkadaşlar. Hızlı kuşanalım bari. Bir de üst olarak bu vardı arkadaşlar. Umarım yanlış almamışımdır var ya. İnşallah yanlış almamışımdır. Bu da vardı arkadaşlar. Hemen indirim kuponu yok. Aldık arkadaşlar. 90 elmasımız kalmış. Bu 90 elması da acaba harcayalım mı?
Neyse arkadaşlar şu şeyi, maskeyi falan alalım. Gerçekten de efsane bir tane maske ya. Ben alamıyorum arkadaşlar. Yani bunun için gerçekten de çok üzülüyorum. Dün gelmişti arkadaşlar. Yani dün olsaydı dışarı çıkıp elmas yüklerdim kendime ama olmuyor arkadaşlar. Gerçekten de hızlı kuşanırım diyelim buna da. Ya abi maske efsane arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar umarım hata falan yapmamışızdır. İnşallah arkadaşlar kendime de alırım. Bunun süresi ne kadar ya? Şuradan bir bakayım. Gerçi bitmiş ama neyse arkadaşlar isterseniz kendi hesabıma geçeyim. Dediğim gibi arkadaşlar yeni kanal açacağım. Ona da destek olmayı unutmayın. Hemen kendi hesabıma geçeyim. Evet arkadaşlar şu an kendi hesabımdayım. 500 elmasım var arkadaşlar. Yani oyuna uzun süredir girmediğim için arkadaşlar böyle hiç takmıyorum artık elmasları. Onun için arkadaşlar yeni gördüm mağazayı, hatta oyun güncellediğinden beri bir kere sadece girdiğimiz hatırlıyorum. O da bir tane kız takipçim var arkadaşlar. Adı Irmak bu arada. Bu videoyu izliyordur büyük ihtimalle arkadaşlar. Ona da buradan selamlar olsun. Arkadaşlar ben bir tane maske beğendim. Eski bir maske. Gerçekten de onu kullanmayı çok istiyorum arkadaşlar. Yani çok istiyordum arkadaşlar ama yoktu bende. Şu arkadaşlar ya gerçekten de efsane değil mi ya? Ben şimdi bunu var ya her girdiğimde kullanırım arkadaşlar. Hatta buna uygun bir kombin de yapalım. Böyle efsane bir kombin yapalım arkadaşlar. Şöyle bir şunu takalım arkadaşlar. Şunu bir takalım. Başka zaten bunun için değişiyorum. Bunu yapalım mı ya? Hayır arkadaşlar güzel değil. Şu hayır hayır. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan bana yazın. Yazışırız, konuşuruz, muhabbet ederiz. Derdiniz varsa dinlerim arkadaşlar. Vallahi ciddi söylüyorum. Derdiniz varsa dinlerim arkadaşlar. Şimdi buna hangi kombin yakışır ya? Neyse arkadaşlar bu olsun bari yani. Bu olsun. Başka altı nasıl olsun? Şu. Evet arkadaşlar güzel oldu he. Bak bunu nasıl yapalım? Ay dondu. Ya bir dur ya. Şimdi bunu nasıl yapalım? Karma karışık bir şey oldu ya.
Eski saçımız güzeldi arkadaşlar. Eski saçımız güzel güzel. Eski saçımızla oynayalım. Heh, bu. Arkadaşlar güzel oldu he. Vallahi bak güzel oldu. Şöyle arkadaşlar şuradan da bana istek atabilirsiniz. 336 125 853. Sizlerin sayesinde ezberledim arkadaşlar. Abi baya güzel oldu he. Şimdi 176 elmasımız kalmış. Bu 176 elmasımızı ne yapalım? Ben şöyle şuraya falan girdim de arkadaşlar şu şey vardı ya, ben bunu çevirmek istiyordum. Bir de arkadaşlar ücretsiz şeyler falan veriyormuş. Bak arkadaşlar ya, ben buna vuracağım, bana çıkmayacak, sinirleneceğim. Gerek yok. Başka ne yapalım arkadaşlar? Başka ne yapalım? Arkadaşlar şanslı otomata vurmak istiyorum ya. Vallahi şuradan şanslı otomata vurmak istiyorum. Dur. Ama 5 luck'imiz varmış arkadaşlar. 5 lucky ile vurmak da istemiyorum ki. Bakalım mağazada bir şeyler var mı? Mağazada bir şey var mı? Şuradan günlük tekliflerden güzel bir şey yok mu ya? Abi bana güzel bir şey ver, alıp gideyim ya. Gerçi 170 elmasla ne bekliyorsam artık. Neyse arkadaşlar. Bari şuna vuralım. Bari şuna vuralım arkadaşlar ya. Başka yani çıkacak değil ya. Neyse arkadaşlar vurdum vallahi. Kıydım elmaslara vurdum. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Artık beni bu şekilde görürsünüz. Yani bu sakalı hiç çıkarmayacağım arkadaşlar. Gerçekten de çok beğeniyorum. Hiç çıkarmayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Evden çıkmayın. Görüşürüz.